Merhabalar. Bugünkü konumuz öz şefkat. Kristin Neff der ki, kendinize şefkat göstermek acılarınızı azaltmaz ama onları narin bir battaniyeye sarar. Öz şefkat. Öz şefkat nedir? Öz şefkat, kişinin kendisiyle arkadaş ve dost olabilme becerisidir. Sıkıntılı bir durum yaşadığınızda, hata yaptığınızda kendinizi kabul edebilmeniz, anlayış gösterebilmeniz ve bu sıkıntılı durumu şefkat ile geçirebilmenizdir. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Çok sevdiğiniz ve iyi bir ilişkide olduğunuz arkadaşınızı düşünün. Size sıkıntılı bir durum geçirdiğini söylüyor. Hatta yaptığı bir hatadan bahsediyor. Nasıl davranırsınız ona? Onunla nasıl konuşursunuz? Hangi cümleleri kurarsınız? Muhtemelen onu şefkatle kabul eder. Hatalarından bahsetseniz de bunların nasıl düzeleceğini, neler yapılacağını konuşur, onu teselli eder ve gelecekten umut vaat edici cümleler kurarsınız. Peki kendinizle? Kendinizle nasıl konuşursunuz? Kendinize yaptığınız etiketlemeler var mıdır? Mesela beceriksizsin, aptalsın, hiçbir şeyi başaramıyorsun, iyi bir insan değilsin, iyi bir anne değilsin, iyi bir çalışan değilsin, hiçbir şeyi beceremiyorsun. Sen her zaman hata yaparsın işte. Bu etiketlemeleri kendinize çokça yapıyorsanız, kendinize karşı kullandığınız dil kabaysa öz şefkatten uzaklaşmış olabilirsiniz. Önce yaşadığınız acıyı fark etmek, kaçmadan bu acıyı yaşamak ve kendinize arkadaşça teselli verebilmektir aslında öz şefkat. Yaşadığım bir acıda kendime nasıl yardım edebilirim sorusuna, bu soruyu ne kadar soruyorsunuz ve bu soruya ne kadar cevap veriyorsunuz? Öz şefkatin üç bileşeni vardır. Birincisi, öz nezaket. İsminden de anlaşılacağı gibi kişinin kendisiyle e, en az diğer insanlarla kurduğu kadar nazik bir dille konuşması. Bir durun, bir şu an en son yaptığınız hatada kendinize kurduğunuz cümleleri hatırlayın. Bu cümleleri hayatınızdaki herhangi birine kurabilir miydiniz? Diyemezdiniz muhtemelen. Şu an bir durun, bir düşünün. En son yaptığınız hatada kendi kendinize kurduğunuz cümleleri, etiketlemeleri, hakaretmeleri, kızgınlıkları, bunların hepsini bir gözden geçirin. Bunları yakınınızdaki herhangi bir insana kurabilir miydiniz? Kuramazdınız. İşte öz şefkate ulaşabilmenin bileşenlerinden biri de dışarıdaki insanlara kuramadığımız cümleleri kendimize de kurmayı bırakmamız. Kendimize karşı da artık nazik ve kabullenici bir e, dil ile yaklaşmamız.
İkinci bileşeni ortak insanlık hissiyatı. Şöyle bir şey e, gelir mi hiç aklınıza? Ya hani herkes çok güzel bir hayat yaşıyor ya. Herkes baksana ne kadar mutlular, kimsenin bir derdi yok, kimsenin bir sıkıntısı yok. Bir ben yaşıyorum bu kadar acı. Bir ben yaşıyorum bu kadar sıkıntı. Bir benim hayatımda denk geliyor bu kadar kötü insanlar arka arkaya, bu kadar kötü olaylar arka arkaya. Mümkün mü? Dünyadaki diğer o kadar insandan ayrı bir şekilde sizin özellikle daha kötü şeyler yaşıyor olmanız mümkün mü? Değil. İnsan olmak hayatta bazı sorunlarla göğüs germeyi, bazı sıkıntıları yaşamayı gerektirir. Ortak insanlık hissiyatında da evet, insan olmak bu acıları, bu sorunları yaşamayı gerektirir ve ben şu an bu acıyı yaşıyorum diyebilmektir. Son bileşeni bilinçli farkındalık. Ne hissediyorum? Şu an bir acı yaşıyorum. Şu an öfke duyuyorum. Şu an üzülüyorum. Peki ben ne hissediyorum? Ne hissediyorum'a odaklanmak, bilinçli bir şekilde fark etmek. Anı fark etmek. Evet, güzel anları fark etmeliyiz ama kötü anları da fark etmeliyiz. Mutsuz olduğumuz anları da fark etmeliyiz ki kendimizi teselli edebilelim. Ne var ki şimdi bunda üzülecek? Niye kendini bırakıyorsun? Kalk ayağa. Değil. Şu an üzülüyorum. Şu an bu durum beni kaygıya sürüklüyor. Şu an korkuyorum. Bunları fark etmek ve sonrasındaki adımda peki benim bu duygularla yaşarken neye ihtiyacım var? Benim ne yapmaya ihtiyacım var sorusu. Öz şefkatin üç bileşeni bu şekilde. Peki öz şefkatimizi nasıl arttırırız? Bunun için bazı egzersizler var. Birinci egzersiz. Buna niyet edip artık kendinize, sevdiğiniz bir insana nasıl davranıyorsanız öyle davranmanız gerekiyor. Kendinize e, kalacak olan tek kişi sizsiniz çünkü. Yok başka biri. Eşiniz, anneniz, babanız, arkadaşlarınız, evlatlarınız bir şekilde e, hayatınızdan uzaklaşıyorlar ve akşam yastığa başınızı koyduğunuzda siz tek başınızasınız. O yüzden de en çok aslında kendi kurduğunuz cümleler sizi etkiliyor. Bu dili değiştirmek, tavırlarınızı değiştirmek, kendinize sevdiğiniz bir insana davranır gibi davranabilmek gerekiyor. İkinci egzersiz duygulara odaklanmak. Şu an zor bir dönemden geçiyorsun. Böyle bir dönemden geçerken acı çekmen normal. Bütün diğer insanlar gibi sen de acı çektiğin ve zorlandığın bir dönemden geçiyorsun ve bu günler geçecek.
Bugünler geçtiğinde bundan çok daha güçlü olacaksın diyebilmek. Üçüncü egzersiz. Günlük belirli bir süreyi sadece kendinize ayırın. Sadece dinlenmek, gezmek, eğlenmek, vakit geçirmek, kitap okumak, sadece kafanızı dinleyerek müzik dinleyip çay içmek olabilir. Ama günlük belirli bir süreyi sadece kendinize ayırın. Dördüncü egzersizimiz. Kendinize dokunun. Dokunun. Öz bakımınızı şefkatli bir şekilde yapın kendinize. Yavaşça ve şefkatli bir şekilde. Ee, hani o aldığınız ve biriktirdiğiniz kremler varsa evinizde e, kullanmak için. Bugün sürün. Ellerinize sürün, yüzünüze sürün. Aynada gözlerinizin içine bakın. Gözlerinize bakışlarınızla dokunun ve vücudunuza da elinizle dokunun. Şefkatinizi kendinize hissettirin. Son egzersizde sizi rahatlatan yerlere gidin. Fiziksel olarak gidemiyor musunuz? Çok mu yoğunluk hissediyorsunuz? Yani ben şu an sahil kenarında ayaklarımı uzatmış, deniz sesini dinliyor olmak isterdim herkesten uzak. Gidemiyor musunuz şu anda? O zaman bir kapatın gözlerinizi. Oraya gittiğinizi hayal edin. Kendinizi orada hayal edin. Kumun sıcaklığını hissedin. Denizin, suyun ferahlığını hissedin. Denizin sesini hissedin. Sadece bunu hayal edebilmek için bile kendinize vakit ayırın. Kendinizi iyi hissettiğiniz mekanlarda bulunun. Kendiniz için bunları yapınız efendim. Peki öz şefkat ne işe yarar? Bugünden sonra bunları uygulamaya başladığınızda, başınıza gelen herhangi bir sıkıntılı durumda, herhangi bir problem yaşadığınızda, hata yaptığınızda artık bu olay bu kadar içinden çıkılmaz bir şeye dönüşmeyecek. Çünkü en iyi yoldaşınız kendiniz olmuş olacaksınız. Kendinizi şefkatle kabul edin. Herkes hata yapabilir. Hepimiz hata yapıyoruz. Siz kendi hatanızı affetmedikten sonra başka insanların sizi kabul etmesi, başka insanların sizi affetmesi hiçbir işinize yaramayacak. Siz kendinizi kabul edin, kendinizi sevin. Sağlıcakla, hoşça kalın.